Dubai'deydim geçen hafta. Bir toplantı vardı. Sizin yaptığınız otelin önünden geçtik. Bitmiş ha?
Hmm, bitti nihayet.
Dünya çapında bir iş yaptınız ama Onur. İnan bir Türk olarak bin yapıyla gurur duydum.
Gerçekten. Ben de Ürdün'deydim geçen hafta. Arap inşaatçılar vardı. Herkes Sky Towers'ı konuşuyor.
Dubai otelin açılışına gideceksiniz değil mi?
E tabi. O kadar emek verdikten sonra açılışa da gideceğiz.
Şehrazat'la birlikte mi gideceksiniz Onur?
Bilmiyorum Yasemin. Bu konuyu Şehrazat'la konuşmadık henüz.
En başta Şehrazat Hanım'ın gitmesi gerek Yasemin. En çok onun hakkı. Halit Muna ödülünü Sky Towers projesiyle kazanmamış mıydı? Yanlış mı hatırlıyorum?
Yo, doğru hatırlıyorsun. Belki Kerem'le gideriz. Değil mi Kerem?
Evet, tabii.
Muhsin Aksal Fen Lisesi.
Çok mersi.
Gurur duyuyorum bu okulla Lale Hanım.
Biz de size müteşekkiriz Peride Hanım.
Sizin gibi bir okul aile birliği başkanı okul için gerçekten büyük bir şans.
Sayenizde efendim. Biz elimizden geleni yapıyoruz.
Ha, kapalı spor salonu meselesini de bu ay içinde halledeceğiz. Kuşkunuz olmasın.
Çok iyi olur. Çocukların spor yapması bizim için dersleri kadar önemli. Yalnız bir de...
Evet.
Ders yılı başında bildirdiğimiz bilgisayar laboratuvarı için ek donanımlar henüz gelmedi de.
Nasıl olur?
Bilmiyorum, belki de gözden kaçmıştır.
Öyle bir şey olamaz. Nezihe, rica etsem telefonu verebilir misin bana? Şimdi oğlumu arayacağım. Onur Aksal. Yeni konuştuk onunla, hallettim demişti.
Biz Onur'la düşündük. Genel kurul öncesinde geniş katılımlı bir toplantı yapmak istiyoruz.
İyi akşamlar.
Affedersiniz.
İyi akşamlar. Merhaba.
Buyurun.
Efendim anne.
Şu anda karşımda Muhsin Aksal Fen Lisesi Okul Aile Birliği Başkanı Lale Hanım var. Bilgisayar laboratuvarının ek donanımını konuşmuştuk.
Anne ben seni sonra arayayım mı?
Sen de hallettim demiştin. Onur? Alo? Galiba hatlarda bir sorun oldu.
Acelesi yok Peride Hanım.
Ben en kısa zamanda kendisine ulaşırım.
Bence üyeleri etkin hale getirmeliyiz. Onur'un da bu konuda bazı düşünceleri var.
Nereden çıktı bunlar?
Oo, bak kimler var burada.
Evet. Projelerimizi üyelerimize açıklamadan önce bence
Tam yerine gelmişiz.
onları etkin hale getirebilmek için Yasemin'in de dediği gibi bir ön toplantı
Onur Aksal. Aklandı ya. İnsan içine çıkar artık.
Övün övün sayende.
yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Niye benim sayemde oluyor be? Senin sayende asıl.
Bu toplantıda da biz yönetim kurulu olarak üyelerimizden neler talep
Beni zorla televizyona çıkarıp konuşturmasaydın bütün bunlar gelmeyecekti başımıza.
Kes kes tamam.
edebileceğimize karar verip mümkünse onlara bunu rapor halinde ikinci toplantıda sunabiliriz.
Sen Onur Aksal'ın buraya geleceğini biliyor muydun bu akşam?
Nereden bileceğim kızım, müneccim miyim ben ya?
Sen her zaman kulüp için iyi şeyler yaptın Yasemin'ciğim.
Ama iyi oldu. Güzel.
Bu güzel fikirlerini anlat da biz de bilelim.
Erdal ne olur bir arıza çıkarma da güzel güzel yemeğimizi yiyip gidelim buradan.
Ne arızası yavrum ya? İnsan dostlarının yanında arıza çıkarır mı hiç? Aşk olsun. Bin yapıyla aile dostu sayılırız artık değil mi?
Gülüyor bir de. Girişeceğim şimdi bu herife.
Sakin ol. Niye kapatmadın bu gece burayı? Bunlarla muhatap olmak zorunda mıyız?
Özür dilerim Onur. Görevim olmayan bir rezervasyonu layıkıyla yapamadığım için affet.
Affedersin. Yani keşke daha önce düşünseydik de kapatsaydık demek istedim.
Böyle bir şey öngörmüş olsaydım önlem alırdım. Ama aksine ben herkes sizi birlikte görsün, bin yapı hakkındaki dedikodular bitsin istedim.
Özür dilerim Yasemin.
Buyurun efendim.
Ay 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 gerek yok onlara. Sen önce masayı böyle bir deniz mahsulleriyle donat. Jumbo karides falan. Tamam.
Baş üstüne.
Bir dakika bir dakika.
Buyurun.
Gel.
Her